Merhaba çocuklar. Şimdi Türkçe dersinde test 18 noktalama işaretlerinden yay, ayraç, tırnak işareti, eğik çizgi ve kesme işareti ile ilgili soruları cevaplayacağız. Bu metinde ağaç sembolü yerine gösterilen yere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Beden perküsyonu, ritmi, araya eğik çizgi koyuyoruz. Vücut parçalarının eller, ayaklar, göğüsler, dizler örneklendirme yaptığı için yay ayraç gibi çeşitli vuruşlarla ve ritmik seslerle kullanılarak müzik yapma sanatıdır. Bu teknik enstrümanların kullanılmadığı ya da olmadığı durumlarda bile ritim ve müzik oluşturmanın yaratıcı bir yolunu sunar. Müzik dansın şekillerini ve örüntülerini yaratırken dans müzikteki sesleri ve ritimleri oluşturur. Böylece müzik tırnak işareti görünür, dans yine tırnak işitilir hale gelir. Beden perküsyonu eğitimi çocukların beden farkındalığını artırarak fiziksel gelişimine destek olduğu gibi ritim duygularını geliştirir ve sosyalleşmelerine yardımcı olur. Ağaç sembolü ile gösterilen yere eğik çizgi gelecek. Birinci sorunun cevabı A seçeneği. İkinci sorumuz. Metinde kelebek sembolü ile gösterilen yere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi gelmelidir? Bir önceki paragrafta zaten yapmıştık. Kelebek sembolüne yay ayraç geliyor çocuklar. Doğru cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuz. Metinde elma sembolü ile gösterilen yere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Elma sembollerine tırnak işareti koymuştuk. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde yay ayracın kullanımı yanlıştır? Kartonu biraz daha 10 santim kadar kesmelisin. Yay ayraç doğru kullanılmış. Güntekin'in 1889-1956 Çalı Kuşu romanı edebiyatımızda önemli bir yere sahiptir. Yay ayraç doğru kullanılmış. Amcamlar yazın Almanya'ya gitmeyi planlıyorlar. Çocuklar, yer isimleri, yani burada bu Almanya kelimesi cümlenin bir ögesi. Yay ayraç içinde kullanılmamalıydı. Yanlış kullanılmış. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı, anlamdaş sözcükler denir. Doğru. Dördüncü sorunun doğru cevabı C seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? A. Alarmı 7.45'e kurdum. Saatlere gelen ekleri ayırmada kullanırız. Doğru. B. Atilla İlhan'ın şiirlerini ezbere biliyor. Özel isimlere gelen ekleri ayırmada kullanıyoruz. Doğru. C. Bu akşam Ayşegül'de kalacakmış. Yine özel isimlere gelen ekleri ayırmada kullanıyoruz. Doğru. D. Erdem de bizimle mi gelecek? Çocuklar, buradaki D bağlaç olan D olduğu için ayrı yazılacaktı. Bu şekilde yazılması gerekiyordu. D seçeneği doğru cevabımız. Numaralarla belirtilmiş yerlerin hangisinde eğik çizgi kullanılmaz? Yan yana yazılan dizelerin arasında eğik çizgi kullanılır. Adres yazımında apartman ve daire numarası arasında eğik çizgi kullanılır. Başka bir yazıdan olduğu gibi aktarılan sözlerde biz tırnak işaretini kullanıyoruz. Tarihlerin yazımında eğik çizgi kullanılır. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Einstein'ın bir insanın zekası verdiği cevaplardan değil, sorduğu sorulardan anlaşılır sözünü sınıfımızın duvarına astık. Bir yanlışlık yok. B. Amcam bana Hollanda'dan ahşap ayakkabı getirmiş. Burada Hollanda'dan kelimesini tırnak için almasına gerek yoktu. Yanlışlık yapılmış. C. William Shakespeare oyununu biz de oynayacağız. Yanlışlık yok. D. Emin'in cüzdanı Selma'da kalmış. Yanlışlık yok. Bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? A. Mehmetler partiye katılamayacakmış. Çocuklar, özel isimlere gelen lerler, gıl, gil gibi ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla A seçeneği yanlış. B. Sen de mi Ekin'in teyzesisin? Doğru. C. Veli toplantısı 13'ten 14'e alınmış. Doğru. D. Bu yıl olimpiyatlarımızın 5.si düzenleyeceğiz. Doğru. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tırnak işareti doğru kullanılmıştır? Senin gibi başarılı insanlar ülkeyi aydınlığa ulaştıracak. Yanlış kullanılmış. Tavşan ile kirpi hoplaya zıplaya arkadaşlarının yanına gittiler. Tırnak işareti yanlış kullanılmış. Bugün Ankara'da hava çok sıcak. Yanlış kullanılmış.
Öğretmenimiz bize sürekli çok okuyun çocuklar derdi. Kişinin sözlerini aktardığımız cümlelerde tırnak işareti kullanıyoruz. Buradaki tırnak işaretinin kullanımı doğru. Bu sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Yukarıdaki yönergeyi doğru bir şekilde yanıtlayan öğrencinin cevabı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? 3 basamaklı sayılarla gösterilen cümlelerde eğik çizginin doğru mu yanlış mı kullanıldığı belirlenecek ve eğik çizginin doğru kullanıldığı iki cümleye ait sayıların toplamı, eğik çizginin yanlış kullanıldığı iki cümlenin farkı alınacaktır. O zaman cümlelerde eğik çizgi doğru mu kullanılmış, yanlış mı kullanılmış? Önce bunu bulalım. Köyümüz Cahit Sıtkı'nın memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun dizelerindeki gibi. Eğik çizgi burada doğru kullanılmış. Ali'nin teyzesi benim halam oluyor. Eğik çizgi yanlış kullanılmış. Sınavlara http derslig.com adresinden hazırlanıyorum. Eğik çizgi doğru kullanılmış. İzmir, Diyarbakır seyahatimiz için uçak bileti bakıyoruz. Eğik çizgi yanlış kullanılmış. Şimdi tekrar soruya döndük. Eğik çizginin doğru kullanıldığı iki cümleye ait sayıların toplamı, yani 247 ile 541'i topladığımızda 788 buluyoruz. Diğer yönergeyi okuyalım. Eğik çizginin yanlış kullanıldığı iki cümlenin farkı 398 ile 148'i çıkardığımızda 250 buluyoruz. Doğru da 280, 788, yanlış da 250. Doğru cevabımız C seçeneği. Bu testimizin sorularını çözdük.